Milletimizi ve ülkemizi savunan lider geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. Türkiye sevdalısı lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Gibi olan gücünü millete alan Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle selamlıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, değerli basın mensupları, sevgili Iğdırlı hemşehrilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımı ve siz değerli hemşehrilerimizin bu meydanı doldurmasıyla Iğdır'daki Cumhurbaşkanımız ve Iğdırlı hemşehrilerimizin buluşmasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, değerli Iğdırlı hemşehrilerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Iğdır Valimiz Sayın Davut